dokuzuncu Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarının Almanya finali ve ödül töreni renkli görüntülere sahne oldu. Türk öğrencilerin Almanca, Alman öğrencilerin de Türkçe seslendirdikleri şarkılar ve şiirler büyük beğeni topladı. Türk kültürünün zenginliğini yansıtanlarsa bu kez Alman öğrencilerdi.
Kendimi ben sana emanet ettim.
Şarkılar, şiirler, halk oyunları ve danslar. Türklerin Almanya'ya göçünün ellinci yılında Türk ve Alman öğrenciler aynı sahnede coşku içinde performanslarını sergilediler. İki kültürü buluşturan organizasyonda kimi zaman Kafkas ekibinin insanı yerinden kaldıran nameleri vardı, kimi zaman Bavyera halk danslarının özgün müziği. Kimi zaman da iki kültür harmanlandı ortak dans gösterisinde.
Kültür Olimpiyatı Almanya'nın dört bir yanından binlerce Türk ve Alman'ı Stuttgart'ta buluşturdu.
Also für mich war es unheimlich.
İki kültürü bir arada görmek çok ilginç. Öğrencilerin gösterileri etkileyici.
Von den Schülern präsentiert wurden.
Burada yaşıyoruz Almanlarla beraber. Yabancıların birbirine daha iyi yani. Anlaşması evet.
Çok güzel bir program, hazırlayanların ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Türk öğrenciler çok iyi Almanca konuşabildiklerini sahneledikleri oyunlarla gösterdi. Alman öğrenciler güzel Türkçeleriyle alkış aldı. Altı kategoride dereceye giren öğrenciler Haziran ayında İstanbul'da yapılacak yarışmalara katılma hakkı elde etti.
Sana söz verirken Rabbim gelmemişti aklıma. Rabbim diyorum anne, Rabbim. Rabbimin aşkı şimdi damarlarımda. Alem yanıyor anne, alem anlıyor. Kalenin nedenleri yar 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 yandı. Kalenin nedenleri yar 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 yandı. Çağırdım gidenleri, şinanay yavrum şinanay da.
Ve Spor Süper Lig'de zirvenin ateşi düşmüyor. Fenerbahçe kaçıyor, Trabzonspor kovalıyor. Puan puana şampiyonluk yarışı nefesleri kesiyor. Sarı lacivertliler arenadaki ilk derbide Galatasaray'ı yendi. Trabzonspor ise Gençler Birliği.